Dağlar karami, açma yaramı, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neylem neydem geceden? Uyan uyan yar sinene sar beni, dağlar karami, açma yaramı, nasıl edem ben?
Ben 12 yaşında başladım saz çalmaya, bağlama çalmaya. Bir gün böyle kendim evde çalarken bir deneyeyim dedim, burada ensemde olacak diye baktım. Bir anda spontane gerçekleşen bir şey oldu yani. Uzun zamandır da ara ara böyle programlarda ensemde çaldığım oluyor. Yani bir hevesle başladım. Normal çalmaya göre zor oluyor çünkü kol burada şeye dönüyor, ters dönüyor biraz. O yüzden zor oluyor. Söylerken de zor oluyor ama ben dediğim gibi alıştım artık. Uzun zamandır çaldığım için eskisi gibi zorlanmıyorum. Dediğim gibi o yukarıda mızrabı vurarken falan biraz ya da perdeler üzerinde gelip giderken zorluyor ama belirli bir süre sonra artık normal bir şey haline geliyor. Yani çalma stili haline geliyor. Tamamen çok çalıp çalışmakla alakalı.
Yüce dağ başından aşırdın beni, yar yar sen beni. Bulunmaz dertlere düşürdün beni, dağlar karamı, açma yaramı, nasıl edem ben?